Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Çakan'la beraber. Konuş.
Konuşuyorum.
He. İstersen tak bunu.
Takayım. Abi ses açsana, ben bunun sesini çok seviyorum.
Azıcık açtım. Tamam. Ee, Toca Boca oynayacağız. Neyse geçelim biz. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın. Hmm.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Eve geldiler. Neyse başlayalım biz. Çizgi romanım nerede benim? Hah. Sen ne okuyordun çocuk ya?
Benim mi o?
Ya benim bu, git kendininkini al ya.
Benim uçak uçak nerede?
Gıcığa bak. Çocuk uçarak gitti gerçekten şu an.
Ana bu neymiş? Veya
Ya ne yapıyorsun ya?
top oynayacağım ben. Dur, bu ne?
O köpeğin...
Dur, ay gözlüğümü çıkardım.
Tövbe bismillah. Arkadaşlar Çakan oyna ilk defa oynadığı için birazcık değişik şeyler oluyor. Ya bir bırak şu topu.
Ha, dur, dur yanına geçeyim.
Köpek kızacak. Ha, geliyor köpek. Aa!
Kaç. Ay burası benimdi değil mi?
Üst kat benim.
Dur şu, şurasına koy da.
Çocuk. Ya bir bırak şu vantilatörü Allah'ım ya.
Şu fareyi de şuraya alalım. <laughs>
Kaçıyor.
Kaçmaz. Ne tamam. Almira.
Ne?
Orada uyu kalınca ben oradan geçemiyorum.
Ne?
Onu fareyi oraya koyunca ben oradan geçemiyorum. Bak.
E, tamam bir bak bak.
Ha, geçtim.
Ee, Allah'ım yarabbim. Neyse hadi. İyi geceler. Ben biraz şunu okuyayım da uyuyayım. Ya yapma ya. Bu çizgi roman okuyorum ben.
Bana güneş geliyor.
Gözlüğünü takıyorsun. Neyse kaldırayım şuraya.
Dur şu gözlüğümü şuraya bir yere koyayım da.
Eli oraya uzadı çocuğun ya. Neyse. Oh be.
Heh, abla kalk. Abla, abla kalk.
Ya ne?
Sabah oldu.
Vay be.
Anam. Yanlışlıkla sana taktım bana taktım.
Bir dakika arkadaşlar, ben bir tane kıyafet arıyorum da. İlla ki biri giyiyordur da. Kim? Nerede bu kıyafet I Q?
Aha buldum. Çocuk sen ne arıyorsun burada ya? Eski Çakan arkadaşlar. Buydu. Bunu da baba ilan ediyorum. Ama şu kıyafeti bulamadım ben ki. Nerede ya?
Nerede?
Heh! Hizmetçinin yeni kıyafeti arkadaşlar. Şu malca kıyafeti buna giydirip buna bunu giydirip bunu da buraya asarsak, sonra da bunu buraya koyarsak, evet. Konsolu da alırsak, hamster'ı da buraya koyarsak, babayı da yatırırsak tam oldu. Evet arkadaşlar devam edelim. Gittik ya. Üstümü değiştirmeye bile izin yok. Neyse. Baba telefonun çalıyor. Ha? Ne? What? Al baba. Telefonu aldı uyudu yine ya. Adama bak.
Ha, ne oldu? Benim adım ölüm lan.
Deli bu da. Bir çekil.
Şu gözlüğümü şuraya koyayım da bela oluyor bana.
Kafamda ne yapıyorsun? Sorabilir miyim?
Bak düştüm bak.
Çizgi romanları toplayıp atıyorum artık. Seninkini de atacağım.
Ay benimkini atma.
Atacağım.
Niye ya?
Sana gıcıklık olsun diye.
Tuvalete koy tuvalete.
Senin çizgi romanın nerede?
Sakladım ben.
Sıkılanmış çizgi romanı ya. Neyse ben bakayım çizgi romanlara. Beğendiğini. Aha seninki burada. O içindeymiş.
Ee,
Atıyorum bunu çöpe. Şaka yaptım, atmayacağım. Neyse içinden sanınkini vereyim dur. Al.
bu benim mi? Ben uyuyacağım o zaman.
Aynen. Şunları şuraya koyayım.
Bir varmış bir yokmuş.
Al telefonun.
Evvel zaman içinde o benim telefonum değil. Evvel zaman içinde bir tane eşek varmış. Eşeğin adı Hüsamettin'miş. Hüsamettin'in adı
Hüsamettin'miş.
onun oğlunun adı Hüsamettin'miş. Dedesinin adı Hüsamettin'miş. Ailecek
Yeter bu kadar çizgi roman. Hüsamettin'lere doyamadık.
uyuyorum ben o zaman.
Uy.
İş...
Yani uyu bari de. <laughs> Alayım.
Uyan!
Ne oluyor? Ne oluyor?
Üstünü ıslattım.
Üstümü değiştireceğim. Hemen.
Tamam, iyi bok yedin. Kahvaltı hazırmış. Hadi gidiyoruz.
Hadi.
Ya nereye?
Yüzümü yıkacağım.
Yıkama. Allah'ım ya. Arkadaşlar Toca Boca'da maalesef sandalyelere böyle oturuyorlar. Neyse annemiz yemeği versin bir zahmet. Çocuklar ben size kahvaltınızı koyayım, ben yemeyeceğim. Sıcak ekmek yaptım sana.
Bana.
Bir de reçel sür.
Bana da.
Tamam yapacağız, Allah Allah.
Yerden leçer.
Evet ileriden. Şöyle ekmeği keseyim. Sana da makarna yapacağım.
Ya makarnadan bıktım ya.
Çay var kahvaltıda.
Hayır, ben içerim çayı. Pul biber de dök. Tam olsun.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Lan tuvalette iç.
Bir dakika dur.
Tuvalet.
Karıştı arkadaşlar, bir dakika. Heh. Tamam şimdi sana da çay koyacağım. Çay mı kahve mi istersin evladım?
Kahve.
Ya çay daha mantıklı sabah sabah.
Çay çay.
Allah Allah. Sabah sabah çay içmiyor ya. Salağa bak.
Ya ben sabah sabah yani şey içerdim. Kola içerdim.
Oh, tövbe tövbe.
Bir de yani siz anladınız.
Arkadaşlar bardak sorunu yaşıyorum şu an. Al çayın. Şimdi bir dakika. Bekle ya.
Ya ben içeceğim ya.
Şimdi makarna. Tamam oldu hadi.
Yiyorum.
Anana arkadaşlar neye girdim? <laughs> Dur dur. Bu ne ya?
Ne al?
Tövbe tövbe. Aa!
Ha, tamam.
Benim yara bandı. Annem. Dur bekle çarkı.
Ya benim ya o benim de.
Aa! İşler karıştı. Tamam artık yiyebilirsin.
Şöyle yiyeyim şöyle.
Allah Allah.
Şimdi ben de yiyeceğim. Allah Allah.
Ayakta yiyelim ya. Daha mantıklı. Şöyle tuzu at.
Kahvemi de ver.
Ay.
Ben markete gideceğim.
Arkadaşlar oyun kastı bir an. Tamam şimdi. La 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 la.
Çamaşır makinesine koy.
Çamaşır makinemiz yok maalesef. La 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 la.
Anne bu şampuanı bitiriyor.
Kızım bitirme şampuanları. Duştayken beni mi izliyorsun?
Sesi geliyor sesi.
Duşta ses gelmeyecek herhalde. Allah'ım yarabbim.
Ah bitti işte.
Bitmedi daha. Bak gördün.
Anne yerlere köpük geldi.
Ay banyodayım herhalde ya. Şundan da dökeyim, ne boka yarıyorsa.
Anne bu bilmeden benim şampuanımı kullanıyor.
Birazcık annemin bulaşık süngeriyle kafamı ovayım.
Anne bu ne diyor?
<laughs> Ya kızım. Tövbe tövbe.
Aman. Ben de buradayım o zaman. Çık lan.
Git sıç. Git sıç. Git sıç. Allah Allah.
Sıçtım.
Ya bir yürü git ya. Kokuttu buraları.
Ben buzdolabındayım. Ben buzdolabından içecek alacağım.
İçeceğimiz kalmadı.
Ne zaman olur?
Yarın markete gidince. Birazdan gideriz. Şuradan.
Anne ben şimdi ben yıkanacağım.
Ya. Tamam ya, dur bir giyineyim. Havlu ana. Havluyu buraya bıraktım. Bir tane de sepet bıraktım. Bu sepeti de e, alırsın. Markete gideceğiz birazdan.
E tamam.
Ben bekliyorum burada.
Çık. Ben gideceğim. Şöyle banyoya gireyim. Havlumu giyeyim. Şöyle şunu koyayım. Sonra banyomu yapayım. Lay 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 lay.
Sabınsız yıkanıyor ya.
Şöyle bir sabun alayım.
Ya o benim saç spreyim. Saçlarını uzatıyor.
Uzası ne güzel olur. Şöyle yapayım biraz. Ee,
Bitirdi ya.
dur şunu, şunu koyayım.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay.
Aa, sular kesildi.
Sularımız kesildi. Sularımız kesildi. Çekil o zaman.
Tamam, çantayı al, markete gidiyoruz.
Aldım. Dur kıyafetimi giyeyim.
Bir rahat dur ya. Arabada bile rahat yok. Arkadaşlar kulaklıkları çıkarmaya karar verdik. Bir dakika. Rahatlık, kulağım rahatladı. Kulaklıktan kurtuluş arkadaşlar. Bizimkiler. Ben ödeyeceğim için istediğin her boku alabilirsin. Şaka yaptım. Hayvan almak yerinde her şey. Dur ilk ben alışverişimi yapayım. Bakayım burada ne var? Aha, para buldum. Şansa bak ya. Tuvalet kağıdı vardı evde.
Abla zengin olduk. Kaç lira?
on beş lira oldu.
Ya tamam iyi o zaman ya.
Hıyar alalım. Domates.
Abla ben pizza alacağım.
Pizza mı? Ne alakalı?
Bak orada.
Dur ben alırım. Sen bekle. Ananas da alalım.
Abla. Ananas vardı evde.
Yoktu. Şunu da al. Heh. Ay.
Parayı bıraktın ama.
Aa, heh. Parayı tut sen.
Evet tamam. Oo. Tadı da güzelmiş.
Tabii tabii. Tavuk alalım bir tane.
Oyun kastı.
Ha, arkadaşlar oyun kasıyor. Hiç kasmazdı. Çilekli süt alalım.
Abla.
Fazla süt de alalım.
Bana oradan peynir alsana. Peynir yapıştır bana.
Başlayacağım peynirine. Tofu alalım.
Abla, abla ağır mı?
Ha, bakayım bakayım. Bak, acı sos alayım.
Oo salçaya sürelim.
Poşet yetmedi.
Bana da ver.
Pizzayı tut.
Tuttum.
Hamburger yaparız diye şundan alıyorum.
Sucuk da al ha. Sucuklu yumurta yapar yarın annem.
Ay düşürdüm ya. Neyse, ziyan olmasın. Başka ne alalım? Şunu alalım, ne boka yarayacaksa artık.
Abla diğerine koy. Onda daha çok yer var.
Şunu kafama koysam. Hayır. Paralı mısır gevreği oldu. Tadı da güzelmiş. <laughs> Neyse beleşe alırız artık.
<laughs> Paralı şey yapıyor.
Allah'ım ya Rabbim, şunu kafama koyayım ben.
Parayı da mı yedin?
Evet.
Pistir o.
<laughs>
Poşet satıyor mudur kasiyer abla?
Bunun bütün poşetleri bizde, bu beyaz olanlar. Keşke evden diğer poşeti alsaydık. Hah.
Ben gidip alayım mı?
Yok yok ya, birilerini çağırırız, onlar da tutar. Hemen anlamı ışınlıyoruz buraya. Bir de hizmet yok. Bir de kardeşimle hızlı ışınladık mı oldu. Geçelim sen. Ya kardeşim niye yiyorsun ya?
Şunu dışarı koy. Böyle dursun.
Heh, şimdi bir tane daha şunu alalım.
<laughs> Pizza aldık.
Biliyorum.
O ne?
Ne bileyim ben.
Hadi gidelim o zaman.
Aa, hamster. Bir tane daha olsun.
Abi benim kafama koy.
Babamızı da çağırıyoruz. Bırak baba şu telefonu Allah aşkına. Ananı baba nereye gitti?
Orada ya.
Tut hamster'ı. Aa, altın tava buldum.
Telefonunu al ya.
Oo.
Anne bak ne buldum.
Ne?
Tava.
Şu bilgisayarı. Tablet de alayım mı lan?
Tablet al. Hepimiz al.
Ee, sonra şunu da poşet olarak kullanırız.
Bir tane daha tablet al, ikimiz oynarız. Roblox oynarız ikimiz.
Bekle. Tüm, e, tüm filmleri alıyorum.
Al tableti yükleriz onlarla. Korsan filmi de varmış ha.
Şu altın telefonu da al. Vallahi her şeyi beleş almanın güzel yanları.
Allah Allah. Benim elime versene, kafama koy onu.
Yurt dışındaki ablamız bile tablet almak için buraya ışınlandı. Bir de sen. Arkadaşlar ya şu alışveriş haline düştüğümüz hale bakar mısınız? Bir de şu hizmetçi gel şuraya. Parayı alamıyoruz lan buradan. Alamıyoruz. Bu hizmetçi şunu. Heh. Bakayım başka alacağımız bir şey var mı?
Top var, top var. Aa, para var. Anne.
Para?
Para var. on lira mı da yirmi lira mı yirmi.
Nerede?
Arabanın arkasında.
He. İğneyi alayım da.
Benim kafama koyalım da artık ya.
Vurayım mı sana? Evet alışveriş. Ananı!
Ne oldu?
Arkadaşlar şu anda bütün karakterleri markette unuttum ve hiçbirini alamadık. Neyse arkadaşlar bugünkü bölüm bu kadar değildi. Daha bitirmeyeceğim. Oraya. Öf! Öf! Videoyu durdurmakla uğraşmak istemiyorum. Zaten yatakta çekiyoruz. Yatağın içinde, yorganın içinde çekiyoruz ve gerilerek konuşuyorum. Bu nasıl iş?
Oh, susadım ha.
Git su iç. Ah arkadaşlar. Çok yoruldum. Fare buldum.
Arkadaşlar burada yani siz bir saniye beş dakika falan görüyorsunuz. Biz orada on beş dakika görüyoruz değil mi? Direkt susuyoruz o yüzden.
Hmm, kediler varmış.
Arkadaşlar bugün bizim evde de video çekiyoruz.
Onlara gideceğim ben buradan çıkışta. Akşama doğru. Aa.
Kedilerimizi göstereceğiz.
Hı-hı. Kedi, e, yavru kediler var. Kediler doğurdu onları.
Ama beş tane doğurdu.
Bizim alacağımızı da göstereyim size.
beş tane doğurdu, bir tanesi de öldü ya.
Garip.
Zırhını patlatamamış gece.
Neyse arkadaşlar ben e, oraya gidince tekrar başlatırım. Ya da eve gidince başlatırım. Ee, TikTok'tan çekeceğim o videoyu. YouTube'da beklemeyin yani. TikTok hesabımı da açıklamaya yazacağım. Takip edersiniz.
Benimkinde yaz.
Sen, senin TikTok hesabın yok ki.
Var.
Var mı?
He, açtım.
Ne adı?
Siroz Arda yaz.
Ya o P U B G hesabı.
Hayır ya, aynı koydu. P U B G videoları çekiyorum ya, o yüzden.
Sen bilirsin. Kuzenimin, iki kuzenimin, büyük kuzenimin de TikTok hesabını koyarım. Takip etmeyi unutmayın.
Kayra'nın mı?
Hı hı.
Onunki adı ne?
Ne bileyim lan. Sorarım.
Kopta geldi yine.
Kopta geldi bir şey de. Ne işte. Arkadaşlar eşyaları yerleştirirken görmenizi istemiyorum. Bir saat sürmesin. yirmi iki dakika olmuş zaten. Durduruyorum ben yerleştirdikten sonra. Arkadaşlar ee, her yeri dizdik. Koltuğun yanına iki tane küçük raf gibi bir şey koyduk. Çünkü eşyalar yet sığmadı.
Bence güzel de oraya koymak.
Şimdi seninle video çekeceğiz.
Çekelim. Roblox oynayalım, Roblox.
Yok öyle video değil. Bekle. Evet, bu videoda buraya oturacaksın. Kamerayı ben buraya koyacağım. Tamam mı?
Hı.
Tablete bak, hemen geliyor.
O ne?
Hiç. Geldim. Sen otur, ben video çekiyorum.
Tamam.
Bırak tableti. La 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 la.
Ah saçım yanıyor.
Birazcık sıcak olacak, boş ver. La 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 la. Tamam.
Ne? Ne oluyor? Benim kıyafetim mi? Abla bana ne oldu?
Ee, yok ya. Hiç öyle video çekelim yani. Biraz daha şundan sıkalım.
Abla götümden saç çıktı.
Ay dur. Sana şunu giydirelim.
Dur ayna.
Yeni kardeşim.
Dur aynaya bir bakayım ben. Hay. Bu, dur, bu, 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 bu. Dur, yıkanınca geçer bence. Hı.
Geçti mi yıkanınca?
Bakayım. Perili. Ne oluyor? Ne?
Değiştir beni değiştir. Oh güzeldim bak. Çok güzel oldum. Çıkalım şöyle. Şöyle böyle giyelim. Şunu da koy. Çabuk koy.
Bir tane daha var aynısından, merak etme. Bak aynısından. Burada var.
Çıkalım mı?
Ne?
Videoyu durdurup durduralım açık.
Neyse arkadaşlar, bugünkü video buraya kadardı. Görüşürüz.